Yirmi Yeri! Abi mübarek seni yeri! Oy mübarek seni. Yerli! Abi yerli bu abi. Havalarımızın sıcak olduğundan dolayı şu anda istavrit olsun, hamsi olsun çok dipte. Ama bu hamsinin e, olacağına ben inanıyorum. Çünkü bu sene palamut olmadığından dolayı. Çünkü geçen sene palamut Ağustos'un on beşinden itibaren oltalara vurmaya başlamıştı. Ama bu sene bir tane palamut olmadığından dolayı bu sene bol hamsi yiyeceğiz. Ama şunun da altını çiziyorum. Ee, burada kayıkçıların e, bir Eylül'de değil de yirmisinde veya bir Ekim'de açarsa hem kendileri için de iyi olur, hem de bizim için de iyi olur, vatandaş için de iyi olur. Şimdi bu hamsiler geliyor Ereğli tarafından. Yani bizim burada denizde şu anda hamsi yok. Bu hamsi Marmara, Ereğli, o taraflarda avlanıyor. O taraflarda her sene bu zamanlar hamsi oluyor. Bizim burada e, Ekim'in on beşlerinde, yirmilerinde normalde başlar ama normalde hamsinin avlanması Kasım'ın on beşlerinde olursa bizim için de faydalı olur. Herkes için faydalı olur. Bu hamsi uzun süre denizde kalır ama erkenden bu hamsiyi buradan vurursalar bu hamsi randıman vermez millete. İstavrit yüz lira şu anda. Hamsi yetmiş beş lira, sargan yüz yirmi beş lira. Levrek çupra zaten on iki ay bildiğiniz gibi.
Zaten bundan aşağı yukarı bir ay önce yani varsayılar, oranlar hamsinin bol olduğunu gösteriyordu. Ve nitekim geldi, işte kilosu yetmiş beş civarında, yani vatandaş yiyor yani. Fena bir hamsi değil yani, normal.
Bu sene erken çıktı hamsimiz. Hamsimiz bu Zonguldak, Ereğli, İstanbul taraflarından geliyor. Çeşitlerimizde bir ince istavrit var şu anda. Mezgit var, sargan, çupra, levrek. Şu anda şu anda hamsinin fiyatı yetmiş beş lira. İstavrit yüz lira. Mezgit iline göre değişiyor. yüz liradan iki yüz liraya kadar mezgit var. Sargan yüz otuz lira. Ee, levrek iki yüz lira. Ee, çupra yüz seksen lira. Somon yüz elli lira şu anda. Zaten palamut denize fazla yok. Deniz suyu sıcak olduğu için balık biraz az. Bu deniz suyu soğuduğu zaman inşallah balık bollaşacak. Çeşitleri bollaşacak inşallah.
Buyur kardeşim.
Evet, hamsi bol. Bu sene hamsi bol. Ama e, palamut yok. Ya geliyor ara sıra ufakları geliyordu. Biraz büyüdüler herhalde. Buranın yerli. Trabzon. Trabzon. Ara sıra geliyordu. üç kilo, beş kiloluk, üç kiloluk geliyordu. Ama devamlı gelmiyordu tabii. Kilosu beş yüz lira. beş yüz Türk lirası. Torikler Ereğli tarafından geliyor. On, onların fiyatı da üç yüz elli lira tanesi.
Kırlangıç.
Geldi. Poşetçi. Poşetçi, poşetçi.